Ya insanlar aslında Anunnakiler tarafından laboratuvarlarda üretildiyse? Bu teori tarihin en çılgın iddialarından biri. Anunnaki efsanelerinin en çarpıcı iddialarından biri modern insanın kökenine dair ortaya atılan teoridir. Zekeriya Sitchin'in tezinden yola çıkan komplo teorisyenlerine göre akıllı insan türü Anunnakilerin genetik müdahalesiyle ortaya çıktı. Onlara göre Anunnakiler ilkel insan türü Homo erectus'u kendi genleriyle birleştirerek yeni bir melez türü yarattı. Yani bugünkü insanı. Bu anlatı popüler kültürde daha da büyüdü. Kimilerine göre ilk kadın ve ilk erkek mitleri bile aslında Anunnaki laboratuvarlarında yapılan deneylerin sembolik yansımalarıydı. Sümer metinlerinde geçen tanrıların kilinden yoğrulduk ifadesi DNA ile oynanmanın metaforu olarak yorumlandı. Komplo teorilerine göre Anunnakiler insanı başta yalnızca işçi olarak yarattı. Ama zamanla isyan edebileceğinden korktular ve büyük tufanı başlatarak insanlığı yok etmeye karar verdiler. Rivayetlere göre Enki adındaki bir Anunnaki tanrısı insanlara acıdı, onlara tufandan kurtulma yolunu gösterdi ve böylece insanlığın bir kısmı hayatta kaldı. Daha da ileri iddialar bazı insanların hala Anunnaki genlerini taşıdığını, bu yüzden seçilmiş ya da özel yetenekli olduklarını öne sürüyor. Ancak genetik araştırmalar bu iddiaları doğrulamıyor. Bilim dünyası için insanın uzaylı kökeni teorisi yalnızca kanıtsız bir komplo teorisi. Anunnakilerin gerçekte ne olduğunu merak ediyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz.